Let's go. Mario Joy.
I wish I was born in California. I wish I was born in California. Your body girl, damn is hot like California, like California, like California sun.
Get it, baby.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Get it, baby.
Don't wanna wait. No, no, I don't wanna wait. So lay down down to me. Don't let you play with my body, play with my body. I wanna feel you right now. Kiss you all over and over, you know you're my fantasy, fantasy, baby, let me love you, let me love you.
Let's go.
Wish I was born in California. I wish I was born in California. Your body, girl, damn is hot like California, like California, like California sun, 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 sun.
Yeah, get it, baby. Get it, baby. Yeah, look. I'm going back to Cali, going back to Cali. I need a vacay, I got my linen and my valleys. Fresh head to toe, beach house up in the valley. About to tear the club up, VIP, you in the alley. Waiting just to get in. Me, I'm just living. All these pretty women, by tonight I be swimming in them. Yes, I need her, vision is a blur. She hotter than wearing a fur in the summer, word. Woo. Look, this just occurred. She looking at me like she want me, so I am hers. I'm all about that action like a verb.
Bomba kuruldu.
I'm here for 24 hours, baby. Please make it work. Work, work.
In California, your body girl, damn is hot like California, like California, like California.
Let's go.
I wish I was born in California. I wish I was born in California. Your body girl, damn is hot like California, like California, like California. Sun, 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 sun.
Yes. Get it, baby. Let's go.
İki kişi.
Come here.
Bomba kuruldu.
Tamam, hadi gidelim.
İşte yavru alayım mı seni?
Tam kafadan.
Ama geçeriz ya, sıkıntı yok. Canım hiç öpmeyeyim ya.
Gece paralısı son model arabası, bitmiyor merhabası, taş gibi manitası, akıyorlar aleme janti kankası. Bize gene kezban tribi de cabası. Viskisi vodkası cappuccino tayfası, şekiller Dubai sabah otel odası ve batmıyor baba bank, bitmiyor havası. Biz gibi garibana demli çay ablası. Kimi dolanıyor altında Porsche, tipleri müebbet bitmiyor forsu, sanki dan bir deryan öptüğümün oğlu. Cüzdanı kaba diye seviliyor turşu. Yediği hep aynı hamburger patatesi, araba lazım Florya'da galerisi, babası mühendis oğlu kız delisi, İnşaatta mala vurur bizim gibi amelesi.
Bomba kuruldu.
Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler pelin su eceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya, manitanın ne işi var bu kroyla? Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler pelin su eceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya, manitanın ne işi var bu kroyla?
Kiminin annesi okuyor sanar, kızı Merve'lerde deyip geceye akar. Aga Timuçin'i Berki, Berke canı Mert'i, her biri tek tek taktik yok bam bam. Havalı arabalar, yatlar, yazlıklar, modayı takip edip manken gibi kasılanlar, garsona bahşiş üstü kalsınlar. Hep samimiyetsiz saçma sapan tavırlar. Nişantaşı, Ortaköy, Bebek, Beşiktaş, yanıyor geceleri manitalar hep taş.
Kas koruması tam kafadan.
Taksim, Maçka, Nispetiye, Fulya, topçusu popçusu kodomanı burada. Bu nasıl bir dava, her şey para ama yaramıyor garibana, yok öyle dünya düşünce dara. Kimse aramaz ama o zaman anlarsın aga, her şey bir rüya.
Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler pelin su eceler, bitince Paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya. Manitanın ne işi var bu kroyla? Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları, saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler, pelin su eceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya. Manitanın ne işi var bu kroyla?
Hadi gidiyoruz.
Aç sesi aç aç, aç sesi aç aç. Kaldır elleri, kır kilitleri, abin the Bremen. Aç sesi aç aç, aç sesi aç aç. Kaldır elleri, kır kilitleri, abin the Bremen.
Köşeler canlı, gençler heyecanlı. Süzüyorum şehri, gözlerim kapalı yolunda. Herkes amaçlar farklı. Kafalar Jüpiter, Uranüs ve Mars'tı. Amaç hızsa bizde limit yok, yakalanır düzo.
Tam kafadan.
Mazeretse çok masumum, olayla alakam da yok. 5 sene 3 ay dümdüz olan şu. Dolanır semtin içinde, gündüz uyur gece keşif peşinde. Paralar cebinde, keyfi yerinde, yıkılsa dünya değil sikinde. Çekmiş Nike Adidas tabanlı, yok eşi benzeri yaptığı dansın.
3 kişi.
Ritmi duyan herkes ayağa kalksın, ver sesi DJ şarkı başlasın.
Seri katil. Seri katil.
Aç sesi aç aç, aç sesi aç aç. Kaldır elleri, kır kilitleri, abin the Bremen. Aç sesi aç aç, aç sesi aç aç. Kaldır elleri, kır kilitleri, abin the Bremen.
Yine bir yılbaşı, yine bir Taksim, kalabalık ortam, bayanlar aksi, kaynıyor ortalık hep travesti. Anlamadım dayı bizi niye kesti? Biri kulüpte yanında manita, biri dışarıda damsız. Hani bana hani bana ele tipe baksana, gökten elma yağsa sapı kalır sana. Bir ileri iki geri sallanıyor kimi, kim kime elliyor farkında değil. Gazeteye manşet, genç kıza taciz, senin anan bacın yok mu lan aciz?
Toplu katliam.
Sabaha karşı bitti maaşın, su elektrik ve bir ev kirası. Senenin ilk günü eğlenim derken al sana yılbaşı, tuttun mu başı?
Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Allah'ım. Allah'ım çıldıracağım. Çıldıracağım. Neden olmuyor? Nedir eksik olan? Sen. Her şeyin sebebi sensin. Neredesin ha?
Hadi gidiyoruz.
Neredesin?
Murat.
Bu ses. Allah'ım. Hayal mi görüyorum yoksa?
Hayır Murat. Yakarışlarına bu denli kayıtsız kalamazdım. Daha fazla dayanamadım ve sana geri döndüm.
Aman Allah'ım. Gözlerime inanamıyorum. Sen ha?
Evet Murat. Artık hiç ayrılmayacağız. Birlikte mesut olacağız. Hadi şimdi otur ve bizim şarkımızı çal rica ederim.
Ben eşsiz, eşsiz gözüküyorum. Allah'ım. Öyle bahtiyarım.
Meyve suyu.